Fatma Ablanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Fatma Ablanın mutfağında şiş kullanmadan Adana kebap yapacağım. Malzemeler: yarım kilo az yağlı kıyma, iki tane robottan geçirilmiş kapya biber, yüz gram kuyruk yağı, yarım çay bardağı su, acı sevenler için bir tatlı kaşığı acı biber, pul biber, isteğe bağlı tuz. Şimdi kuyruk yağımızı bırakıyorum. Kapya biberleri bırakıyorum. Pul biberini bırakıyorum. Bir miktar da tuz bırakıp çeyrek bardak suyunu bırakıyorum. on on beş dakika yoğuracağız. on beş dakika kadar yoğurdum. Elimi suya batırarak toparladım. Şimdi streçleyip dolaba kaldıracağım. Bir gece kadar dolapta bekleteceğim. Ondan sonra Adana kebaplarımızı yapacağız. Adana kebap harcını bir gece dinlendirdim. Şimdi şöyle bir poşet üzerinde Adana kebabımızı hazırlayacağız. Şiş kullanmadan. Tahta şişlerin kokusu çıkıyor. Lezzeti güzel olmuyor. Şöyle etimizi koyuyoruz. Sonra biraz iki sıra yaptıktan sonra şu şekilde kebabımızı yapıyoruz. Böyle de yağlı kağıdın üzerine bırakıyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir şiş olacak şekilde harç alıyorum. Adana kebap harcı. Naylonun arasına bırakıyorum. İki sıra kapattıktan sonra şöyle elimizle şiş varmış gibi Yapmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde tepsiye koyacağım. Şöyle tepsimizin içine bırakıyoruz. Son harcımı da yapıyorum. Poşetin arasına koyuyoruz. Şöyle bir defa sardıktan sonra şişe et yayar gibi şuradan tutup şimdi son Adana kebabımızı da tepsiye koydum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına vereceğim. Nar gibi kızarınca çıkaracağım. Servise sunacağım. Fırında pişen Adana kebabımızın yağına böyle ekmek bandırabiliriz. Ekmeğimizi alırız sonra. Ben bandırdım. Sizler de isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle ekmeğimiz. Kebabımızın yanında afiyetçe yiyeceğiz. Kebap pişmeye devam ediyor. Adana kebaplarımız hazır. Şiş kullanmadan, evde şiş olmazsa şiş yoktur diye telaşa düşmeden, şiş olsa da tahta şişlerde fırında yaptığımızda tahtanın kokusu geliyor. Bu şekilde daha lezzetli, yapımı kolay. Şimdi servis kabına alacağım. Adana kebap servisimiz hazır. Adana kebabımız üç dört kişilikti. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.